We need to locate the hostage.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, yorumlara gelen bir istek üzerine Rainbow Six oyununu çektim. Ve sol üst köşede de bu oyunun FPS ve ping değerlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu ben de ilk defa oynuyorum. Daha yeni indirdim ve açıkçası çözmeye çalışıyorum. Biraz karışık bir oyun. Evet arkadaşlar, hem oynayalım hem biraz da oyundan bahsedeyim. Şu an benim bir rehine kurtarma görevim var ve onu yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi orta üstte de bir saniye var. Galiba bu saniye içinde rehineyi kurtarmam gerekiyor. Birkaç kere oynadım ve hiçbirinde başarılı olamadım. Bakalım bu oyunda başarabilecek miyim? Hep beraber bakacağız. Oyunda can doldurma var mı bilmiyorum. Ve o yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum açıkçası. Yani daha oyunu ben de çözemedim. Rehineyi nasıl kurtaracağız? Rehine nerede? O konu hakkında da bilgim yok. Ne oldu? Telefon çalıyor galiba. Neyse bir devam edelim. Oyun hakkında çok fazla bir bilgi veremeyeceğim arkadaşlar. Yani tam da anlamış değilim nasıl bir oyun olduğunu. Ama güzel bir oyuna benziyor aslında. Yani daha sık oynayıp oyunu çözdükten sonra daha iyi bir videoda çekebilirim. Bakalım, göreceğiz. Rehineyi nasıl bulacağız onu da bilmiyorum.
Oha, kalabalıklar. Ya şimdi can da basamadığım için pek fazla da çatışmaya girmek istemiyorum aslında. Hemen ölüyorum daha sonra. Oha. Yani rehineyi nerede bulacağız? Onu da anlamış değilim. 4,5 dakika oldu. Hala bulamadık. Rehine burada olabilir. Burası bayağı kalabalık çünkü. Patlamalar falan oluyor. Ben anlamadım.
Got eyes on the hostage.
Oha.
We need to secure the hostage.
Burası adam kaynıyor. 6 dakika, 6,5 dakika oldu. Reyne'yi bulduk. Nasıl alacağız onu? Arkadaş ne bitmez adammış ya. Hop. Ne yapıyorsun lan? Tamam tamam, korkma korkma. Yapma yapma yapma. Evet, cephanemizi doldurduk. Korkma yavrum, şaka yapıyorum ya. Burada başka adam var mı? Başka adam görünmüyor. Şu rehineyi bir alalım bakalım.
Securing hostage.
We've got the hostage. Get them to the extraction point.
Evet, rehineyi aldığınız zaman da tabancaya geçiyor arkadaşlar. Tabancayla savaşmak zorunda kalıyorsunuz.
Keep the hostage safe. Hostiles approaching.
Şimdi şuradan çıkışı bulup buradan kaçmamız lazım. Çıkış nerede ya? Evet, çıktık. Burada F'ye basınca rehineyi bırakabiliyorsunuz.
Set the hostage free. Need to re-secure the hostage.
Geri alalım.
Securing hostage.
Başına bir iş gelmesin. Alamadık. Gelsene yavrum.
Got you.
Hostage secured. Extract the hostage.
Galiba şuraya gideceğiz.
We've lost the hostage. Secure the hostage. Hostage extraction successful.
Evet, rehineyi kurtardık arkadaşlar ve görevi başarıyla tamamladık. Şimdi ne olacak? Bakalım. İlk defa rehineyi kurtardım ben de.
Evet, galiba bu kadar. Evet arkadaşlar. Oyun güzel bir oyuna benziyor ama biraz karışık. Daha fazla oynadıkça ben de kendimi geliştireceğim. Ve daha iyi videolarla karşınızda olacağım. Bu arada bu oyunu tavsiye eder miyim? Dediğim gibi biraz daha oynadıktan sonra yeni bir video çekip oyunun iyi ya da kötü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi yani birkaç oyun oynadım ama hiçbir şey anlamadım. İlk defa bu oyunda bir eğitimi tamamladım ve Rehine'yi kurtardım. Genel olarak baktığımda oyunda yani nasıl can basılıyor onları çözemedim. Arkadaşlar gerçi bu oyunu oynamamı isteyen arkadaş eğer yorumlarda yazarsa, yani daha önce bu oyunu oynadıysa bu oyun hakkında bana ya da siz oynadıysanız bu oyunu daha önce oynayan varsa yorumlarda bana yardımcı olabilirlerse de sevinirim. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. Her zaman dediğim gibi eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve bu tip videoların devamı için ve bize destek olmak için de ücretsiz bir şekilde abone olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Ve bildirimleri de açarsanız arkadaşlar paylaşılan videolardan haberiniz olur. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.